Merhabalar. Otokoç Fiat Antalya bayisinden satış danışmanınız Sinan ben. Bugün Egea ailesinin Sedan Easy paketiyle birlikteyiz. Aracımızın dış tasarımını incelediğimizde halojen farları, 15 inçlik kapaklı saç jantları, karartılmış arka far, arka park sensörü ve geri görüş kamerası bizleri karşılamaktadır. Aracımızın iç tasarımına geçtiğimizde 5 inçlik bir TFT renkli ekran radyomuz, 3,5 inçlik bir gösterge panelimiz, hız sabitlememiz ve manuel klimamız bulunmaktadır. Ayrıca 4 camımız otomatik. Aracımızda ayrıca şerit takip asistanı, trafik levha okuyucu, çarpışma önleyici ve acil durum fren sistemi bulunmaktadır. Siz de bu aracı 999 bin liradan sahip olmak isterseniz sizleri Otokoç Fiat bayisine bekliyoruz. Hoşça kalın, Fiat'la kalın lütfen.